Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle oklava modeli yapacağım. Bu modelden ben bunu tığla yaptım tabii canım. Şöyle bir şey, buzdolabı süsü yaptım. Oklava modelimizden örnek gösteriyorum. Boş bir tacımız vardı. Bunu hurdale yapıp böyle daha güzel oldu. Başlıyoruz. İpimizi sabitliyoruz. 20 tane zincir çekiyorum. Evet arkadaşlar, 20 tane zincirimizi çektik ve şimdi ipimizi genişletiyorum. Oklavamızdan geçiriyoruz. Evet. Oklavamızdan geçirdik ve şimdi yandaki zincirden iplik alıp çıkan ipimizi oklavamızdan geçiriyoruz. Tekrar gösteriyorum. Yandaki zincirden ipimi çıkarıyorum. Oklavadan geçiriyorum. Bunu bitene kadar yapacağım. Evet arkadaşlar, bitirdim. Ve şimdi çıkarıyorum oklavamızı. Şimdi 7 tane zincir çekiyorum. Ve şimdi 5 tane topladım. Hepsini 5 tane aldım. Ve hepsini bir arada çıkarıyorum. İçine 5 tane ipliksiz batma yapacağım. 2, 3, 4, 5. Bir tane zincir çekeceğim. Hatta bir tane daha çekebilirim. Tekrar geri 5 tane toparladım. Hepsini bir arada topladım. İçine ipliksiz batma. Evet arkadaşlar, son olanımızı da yaptık. Şimdi bir zincir şöyle oklavamızı geçireceğiz. Geçirdik ve şimdi modelimi ters çeviriyorum. Ve şimdi yandaki ipliksiz batmamı yapacağım. Aynı biraz önceki zincirde yaptığım gibi. İçinden çıkardım ipimi. Tekrar oklavama geçiriyorum. Tekrar ipliksiz batıyorum. İçinden ipimi çıkarıyorum. Bu şekil. Bunu şöyle göstereyim hatta size. Bakın 4 oldu. Yalnız bu arada tepelere batacağız. Aralara batmayacağız. 4 5 ve şimdi şu aradakini bırakacağım. Yandaki tepenin başına.
Böyle bitireceğim buraya gelene kadar. Arkadaşlar burayı bitirdik. Ve bu şekil zincirimizi çekiyoruz. Pardon. 2 7 tane çekeceğiz. Çektik ve oklavamızı tekrar çıkarıyoruz. Alttaki gösterdiğim gibi tekrar geri. Bakın zaten tepeler ayrı. Tepeler ayrılmış. Buraların hepsini yine aşağıdaki gibi bir arada toparlıyorum. İçine 5 tane ipliksiz batma yapacağım. Ve bunun gibi 3 tane yapacağım. 3 kol yapacağım. Evet arkadaşlar, modelimiz bitti. İpimi kırdım. Ve şimdi bu tacımıza hurdal yapacağız. Şöyle. Şurayı gösterebilirim size. Bu şekil. İpimizi içinden alıyoruz. Şöyle. Evet, bağladım. Ve şeklini vermek istiyorum şu an. Evet, şeklini verdik. Ve şimdi tacımıza bağlıyoruz. Şu aşağıda olmasını istemiyorum. Evet arkadaşlar, hurdalemizi bağladık. Tacımız hazır. Evet, böyle. Hediye edebilirsiniz. Çocuklarınıza yapabilirsiniz. Bu modeli bu arada ben tok olarak kullandım. Siz başka yerlerde ne yapmak isterseniz kullanabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.